Merhabalar. AVM parkını sizlere nasıl yapacağınızı anlatacağım arkadaşlar. Şu gördüğümüz iki araç arasına dikine burundan gireceğiz arkadaşlar. Bunun için mümkün olduğunca en soldan ilerleriz. Sağa gireceğimiz için sağdaki iki aracın sağındaki aracın sol fren lambasını aynamızla kesiştirdiğimizde arkadaşlar dururuz. Direksiyonumuzu tam sağ yaparız. Yavaş yavaş aracımızı bırakırız, gitmesine izin veririz. Aracın bir sağını bir solunu kontrol ederiz arkadaşlar. Kontroller çok önemlidir. Aracın burnu yavaş yavaş girdikten sonra sağımızdaki araca paralel olmaya başladı. Direksiyonumuzu 1,5 tur açtık. Düz bir şekilde yavaşça ilerliyoruz arkadaşlar. Ne kadar gideceğimizi de yanımızdaki aracın parkı iyi ise aynalarımızı yan yana alarak bizimki de düzgün olmuş olur yaklaşık olarak. Buradan çıkışımızda yine 1,5 tur düzeltip düz bir şekilde aracın yarısı çıkacak şekilde arka kapının koluna aynamızı getirdik. Tam sağ yaptık ve bu şekilde çıkabiliriz rahatlıkla.